Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise yine bir elmas harcamayla karşınızdayız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere oyun içerisine bir şans çarkı geldi, zaten geleceğini söylemiştik. Ve beklemiş olduğumuz şans çarkı da sonunda geldi. Ve bugün bin yedi yüz seksen bir elmasımızla bu şans çarkının içerisini temizleyeceğiz. Tabi arkadaşlar elmas harcamamıza geçmeden önce bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük kanalımı da büyütmeme destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Evet, hemen şöyle bir şans çarkı içerisine girelim arkadaşlar. İlk öncelikle buradan garanti şekilde şu iki ödül almak istiyorum. Bir şu kıyafeti. Bir de aynı şekilde şu araç desen. Aracı dokuza, kıyafeti de doksan dokuz alırız. Yine onun haricinde ise Ebo kutumuz var. Burada ifademiz var. Bunları da kesinlikle almaya gayret göstereceğim. Zaten onun haricindeki diğer birçok ödül de bende mevcut. Evet, onun için direkt böyle bir ücretsiz çevirme yapalım. Kaç verecek? yüzde seksen indirim. Bak yüzde seksen indirim hiç fena değil. O zaman şu M bin on dördün parçasını alalım. Aç. otuz üç parça verdi. Güzel. Tekrardan bir çevirelim. doksan dokuz altmış indirim. Yani en ucuzu bence arkadaşlar şu oda kartı. Tekrardan çevir. Çok güzel. doksan dokuz el-, doksan dokuz elmasa direkt şu kıyafeti alırım. Açarım da bunu. Direkt şöyle bir şunun üstünü bir kuşandıralım. Biraz da ona bir kombin falan ayarlarız. Üstü çok hoşuma gitti benim. yüzde yetmiş indirime şu silah kutularını bir alalım. Direkt kasaya gönder. Siz çevir. Oo, yüzde elli beş. Bence burada en mantıklısı şu Miço görünümü. Evet, neymiş? Bu şekilde bir pisi pisi Miço görünümümüz oldu. Miço. Tamam. Tekrardan çevir. yüzde elli yetmiş beş kaldı. yetmiş beş verdi. yetmiş beşe şuradaki Boya Pes onun kutusunu alalım. Aç dediğimizde kırk parça verdi. Ücretsiz elli parça vermedi. Neydi ya? Yenile diyeceğim.
Tamam, şu bir kutu var. Hücum kutusu, tamam. Çok ucuz. yirmi elmas. Şimdi buradan dokuz elmasa aracı alalım bir. Gerçekten o çok güzel bir kamyonettesin değil mi ya? Şimdi tekrardan çevirelim. Artık buradan ne alacağız? Evet, doksan dokuz elmasa. Yani şu kıyafetin saçı bende mevcut ama ben nerede şu kıyafet? Şurada bir kıyafet var arkadaşlar. Hı, şu kıyafeti alacağım. Zaten bu kıyafetin her şeyi bende mevcut. Sadece şu gözlüğü yoktur. O da olmasa da olur. Onun için şöyle bir mağazamızı dokuz elması yenileyelim. İfade var. Ama biz şunu alacağız. Evet. Zarif yaratık paketi. Güzel bir kıyafet. Onun için direkt kasaya gönderiyoruz. Tekrardan çevir dediğimizde artık şu ev kutularını falan almaya başlayalım. yüzde seksen indirime ev kutusu her türlü alınır. otuz yedi parça. Çevir. yüzde yetmiş indirim. Yine aslında şunu da alabiliriz ya. Tamam, şunu bir önce bir alalım. Aç dediğimizde otuz altı parça, güzel. Ücretsiz çevir. yüzde altmış indirim. on tane Scar kutusu kaç tane vereceksin? otuz sekiz, üç yüz seksen elmas. Gayet iyi. Geri dört tane şansımız kaldı. yüzde elli beş. Bir sayfa yenileyelim bence ya. Yenile. Yani artık bana hepsi benden mevcut olan eşyalar kaldığı için yani bence arkadaşlar yüzde elli beşe de şu kutuyu alalım ya. Yoksa biz buradan zararlı çıkacak gibiyiz. otuz beşte buradan parçamız var. yüzde elliyi verme. yüzde yetmiş beş. Neylerimiz kaldı? Ev kutularının hepsini topladık mı? Evet. Ev kutularının hepsini toplamışız. Buradan ucuza ne alabiliriz? Mesela şu... Evet, ağaç kakan kutusunu alalım ya. altmış iki elmas. on kutu veriyor. Kasaya gönder direkt bunda. Evet, şu anda iki ihtimalimiz var. Ya yüzde elli ya yüzde dokuz elmaslık ödül gelecek. yüzde ellisi, yüzde elli gelirse da yüzde elli gelirse şu kedicik avatarını alayım diyorum. Ama dokuz elmasa şu ifade de çok güzel gitmez mi ya? dokuz elmasa şu ifadeyi de bir alalım.
Tamam. Şimdi neler aldık? Hemen kısaca bakalım. Önce bir laboratuvar kısmından terziye girelim arkadaşlar. Çünkü şu balıkçı kıyafetini yükselteceğiz. Evet, direkt şöyle yukarıdan aşağı doğru başlayalım. Bunu açtık. Bunu açtık. Bir de bunu açtık. Şimdi üç tane üç saçlı açtık. Kıyafetinde şunu açalım bir. Hmm. Şimdi arkadaşlar buradan bir kıyafet üstü daha açmaktansa, aslında kıyafet üstü güzel de şu üç tane ayakkabı açabiliriz. O zaman şu üç ayakkabıyı bir açalım. Şunu da açalım. Şunu da açalım. on altı parçamız kaldı. Şimdi burada neler kaldı? Bir bu kıyafet üstü, iki pantolon, bir de şu eşyalar kaldı. Evet, şimdi gelelim diğerine, sezon yedi trap. otuz dokuz parça. Şunu açabiliyoruz ama sadece bir parçamız eksik. on elmasa verip şunu da bir açalım. Evet, geriye sadece şu üst kısım kaldı. Hadi arkadaşlar artık ilerleyen süreçlerde yavaş yavaş fulleriz zaten. Buradakilerini fullledik. Buradan beş parçamız falan kaldı. Buradan da sadece tek bir setimiz kaldı. Evet, hemen şöyle bir Evo'lara girelim. Takas yapılacak parçalarımız var. Şöyle şeytanı sırtışı dönüştür. Şunu da dönüştürelim. Başka nerede kaldı? Evet, bir de Scar vardı. Scar'a dönüştürdüğümüzde yüz kırk üç parçamız var. Evo Emin on dört yükseltmeye üç yüz elli dört parça gerekiyor. Seni yükseltmeye iki yüz yirmi altı parça gerekiyor. Güzel. Tamam arkadaşlar, hemen şöyle bir kasaya girip eşyalarımıza bakalım. Zaten bu kıyafeti direkt üstüne aldık. Ben hemen bu kıyafetle bir kombin yapıp geliyorum. Evet, sanırım böyle gayet de güzel durdu ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar, kıyafet kombini böyle güzel durdu mu? Yorumlara yazarsınız tabi. Evet, bir de ifademiz var. Hemen şu ifadeyi de şöyle kalbin yerine koyalım. Biraz bu ifadeye kuşanmak istiyorum. Gelelim asıl istediğim şeye, şu araç deseni ya. Şunun güzelliğine bak yani ya. Kedili medili çok güzel, benim çok hoşuma gidiyor bu. Evet, Evo parçalarımız, şu parçalarımız falan var. Sandıklarımız var. yirmi tane silah kutusu almışız. Ve evet, son olarak da şu kıyafet setimizi de aldık. bin yedi yüz elmasa başladık. bin iki yüz elmasa bence içindeki birçok ödül aldık ya. Yani geri artık sadece silah kutusu, şu saçı bende mevcut olan kız kıyafeti, bir de şu kedicik kaldı.
Yani kediciki ya bir avatar içinde doksan dokuz elmas vermem ya. Yok arkadaş yok. Elmas harcamam buraya kadardı. Evet arkadaşlar, bir elmas harcamamızın da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bence mistik mağazayla, yani şans çarkıyla beraber oldukça da güzel ve şanslı bir harcama yaptığımızı düşünüyorum. İki tane kıyafet aldık, ifademizi aldık. Onun haricinde ise yükseltme parçalarımız, boya pes kutularımızla beraber bence gayet de güzel bir harcama oldu. Yani bir ifade de bence gayet de güzel oldu ya. Kıyafetleri çok güzel bir uyumu sağladı. Evet her neyse, konuları toplayacak olursak eğer bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük kanalımızı da büyütmeme destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.